Arkadaşlar merhabalar. 8 Nisan 2021 Perşembe. Ben Bahattin Çağdaş. Kısa bir plandemi raporu. Hala dışarıda maske zorunlu değil. Devam ediyor. Yani 7 Nisan itibariyle, 2021 itibariyle. Bu arada aşılamayla ilgili bir takım şeyler var. İşte bazı yan etkiler falan çıkmaya başladı. İşte kan pıhtılaşması, kan pıhtılaşmasından ölenler falan. Aşı ile ilgili şunu söylüyoruz. Ne diyoruz? Aşı doğal bir şey değil. Bizim buna ihtiyacımız aslında normalde yok. Normal şartlarda. Ama mecbur kaldığımızda hangi aşı? O da mecbur kaldığımızda kuduz aşısı ve tetanoz aşısı. Hani paslı çivi battığı zaman şey yapıyorsunuz ya, olmak zorunda kalıyorsunuz ya. O da mecbur olduğunuz için. Yani şu ana kadar başka bir yolu bulunduğumu bilmiyoruz. Kuduz aşısı, yani aşının iyisi olmaz ama tırnak içinde en iyi aşı kuduz aşısı veya tetanoz aşısı. Allah mecbur etmesin. Onun dışındakileri çöpe atın. Onun dışındakileri çöpe atın. Mesela diyorlar ki işte Almanya'da iki işte Tuncelili Türk, Dersimli Türk, karı koca aşıyı buldu falan diyorlar ya. <laughs> Yüzlerine baktınız mı siz onların? Kurbanlık koyun gibi değil mi? Öne sürmüşler. Yani niye bir Almanı çıkarmadılar da onları çıkardılar? Hiç düşündünüz mü? Yani gün geldiğinde suratlarına tükürülecek çünkü. Çok iyiyseniz eğer, bu konuda çok iyiyseniz neden kanser aşısını bulmadınız? Hı? Neden bu şeytani, iblis ilaç firmalarının, küreselcilerin, affedersiniz ağır bir şey söyleyeceğim ama şeyi oldunuz. Ne diyelim? Kötü bir şey söylemeyin. Nokta nokta doldurun siz. Neden oldunuz? Hı? Size mi kaldı aşıyı bulmak? Yani bu tırnak içinde ne idüğü belirsiz aşı. Direkt genetiğe şey yapan, zerk olan, ne halt karıştıracaksa artık genetiğimizde, he, alçaklar sizi. He, aşıymış. Zorluyorsunuz aşıya.
Ulan ne lanet insanlarsınız be. Valla <coughs> İngiliz aktivisti David Icke bahsetmişti geçen sene. Maskeden sonra aşı gelecek demişti. Israrla söylemişti bunu. İnanmamıştım ya, bu kadar çabuk ya bu aşıyı nasıl gündeme getirdiler falan demiştim ya. Ya bu kadar çabuk mu gündeme gelir ya? Daha bir sene olmadı ya. Bir sene bak. Daha ne? Evet, bir sene olmadan aşıya başladılar ya. Allah korusun gelecek seneyi tahmin edemiyorum ya. Nelere başlayacaklar artık? Gelecek sene, bir sene sonra neye başlayacaklar artık? Ya bilmiyorum, rakamlar öyle. 16 milyon İngiltere'de aşı olmuş. İşte Türkiye'de, pardon Türkiye'de galiba o kadar. Türkiye'de mi? Tamam, burada da öyle, orada da öyle, doğru. Ne bu abi? Ha, geçen ay aşı olan bir arkadaşa söyledim ya. Sen dedim hem kendine ihanet ettin dedim. Hem insanlığa ihanet ettin dedim. Hainsin dedim. O kadar seni bilgilendirmeye çalıştık dedim. O kadar sana işte bir takım dokümanlar gönderdik, ettik dedin. He he dedin dedin. Sonra efendim seyahat yapamam diye dedin. Dedi diye dedi. Gitmiş aşı olmuş. Şimdi seyahat de yapamıyor. Buyur. Oynuyorlar ya. Oynuyorlar. Maske takacaksın, aşı olmayacaksın. Aşı olacaksın, maske takmayacaksın. Yok ikisini birden yapacaksın. Yok çift maske takacaksın, ayrıca aşı olacaksın. Salağa çevirdiler be. Biz ne zaman bu hale geldik ya? Ne zaman bu hale geldik? Hı? Bu salak televizyonlarla mı? Salak medyayla mı? He? Böyle ne diyelim, biricik davranmayarak mı? Yani unik davranmayarak mı? Şahsına münhasır davranmayarak mı bu hale geldik? Kitap okumayarak mı bu hale geldik ya? Ya. İşte öyle kadın gitti aşısını oldu ya. O kadar anlatıldığı halde gitti aşı oldu ya. Şimdi de yok efendim işte seyahat edemiyorsun, işte seyahat de edemiyorsun. Bir de çift maske taktılar sana, hadi bakalım. Yok abi, bu aşı konusunda bunları hiç affetmeyeceğim ben. Aşıyı savunanları hiç affetmeyeceğim. Siz de not edin. Bir gün yani yüzlerine tükürmek için not edin bunları.
Böyle salakça bir şey olur mu ya? Sen benim vücudumun doğal dengesini dışarıdan neden müdahale ederek neden bozuyorsun? Neden taciz ediyorsun? Neden tecavüz ediyorsun vücutlara? Bu hakkı sen nereden alıyorsun ya? He? Medyada üflediğin, birisinin dediği gibi medyadan geçen tek virüs. Yani medyadan dolayı geçen, kulaktan kulağa olur yani, kişiden kişiye, insandan insana geçen virüs olur ya, bu da medyadan insana geçen bir virüs. Böyle iğrenç bir dedikoduyla sen insanın vücuduna tecavüz etme hakkını sen nereden buluyorsun ya küreselciler? He? Kimsiniz siz oğlum? Kimsiniz, nesiniz lan? Doymadınız mı lan? Yediniz işte dünyayı. Hı? Doymadınız mı? Oyuncak mı lan insanlar? Sizin oyuncağınız mı? Ya gerçekten biz ne zaman bu hale geldik ya? Yani nasıl bu hale geldik? Sorgulamayan, düşünmeye tabii ya işte. Yani Kemalistan'da bu kadar olur. İşte putlarla, heykellerle büyüyen çocukların geldiği nesil bu olur. Soru sormayan, sorgulamayan. Diyoruz işte Kemalizmle plandemi aynı merkez diyoruz. Beyin yıkamayla ilgili. Şimdi tekrar ediyoruz. Bizle temas neyse oradan bunların bu işi verme ihtimali var. İşte maskeler, yani maskelerden işte şimdi bir şey çıktı. Maskelerde bir takım bakteriler varmış iddiası var. Tamam, kafamızın bir kenarında kalsın. İlaçlarda zaten olduğu kesin. O korona oldun diye hani veriyorlar ya bilmem kaç tane ilaç. Onlardan uzak durulması gerekiyor. Hastaneye mümkün olduğu kadar düşmemeniz gerekiyor. O şehir hastaneleri zaten masum değil. Masum değil biliyorsunuz. Onlar bizim için yapılmadı o şehir hastaneleri. Başka bir proje. Bir de bu tür projeleri yapanlar bir gerçeğin, bir ihtiyacın üzerine koyuyorlar. Yani temelinde biraz ihtiyaç varmış gibi gösteriyorlar. Bir ihtiyaçtan hareketle bazı şeyleri size satıyorlar. Yani işte 70'lerde, 80'lerde SSK'da, hastanelerde biliyorsunuz sıkıntılar çekerdik.
Tamam. Hastane sıkıntımız biliniyor, güzel. Bir noktaya da getirildi, güzel. Ama ondan sonraki şehir hastaneleri artık o işte başka bir bit yeneği var. Hani işte yüksek güvenlikli psikiyatr, ruh sağlığı hastaneleri falan da yapıyorlar ya. Orada başka bir şey var. Bir de işte hapishanelerle ilgili bir istatistik almam gerekiyor. Bir ülkede hapishaneler çoğalıyorsa oradaki devlet, bak hükümet devlet, tamam mı? Başarısız demektir. Hemen istifa edip gitmeli. Hapishaneler artıyorsa, bu işte şeyle, hapishane azalırsa o devlet hükümet başarılı. Hapishaneler artarsa devlet aşağıya. Yani tahterevalliyi düşünün. Bir taraf kalkıyor, bir taraf iniyor. Başarısız oluyor. Hı. Evet arkadaşlar, atalım tarihimizi. Bugün 7 Nisan 2021 Perşembe. Ben Bahattin Çağdaş. İşte ara sıra yaptığım plandemi raporlarından birini size sunayım dedim. Hadi saf halk, bilinçsiz halk bu aşı konusunda gitti kuzu kuzu şey yaptılar. Teslim oldular ama biraz kafası çalışanların, yani işte biraz mürekkep yalamışların böyle gidip o aşı olmasının dışında bir de aşıyı savunmaları, yani geçen işte birine dediğim gibi, birine söylediğim gibi o kadar anlattım, o kadar emek verdik, o kadar doküman gönderdik. Fakat gitti oldu. Sen dedim kendine de ihanet ettin, insanlığa da ihanet ettin. Bir daha sana bu konularla ilgili hiçbir şey göndermeyeceğim. Hiçbir şey paylaşmayacağım. İhanet ettin çünkü. İnsanlığa bir hainsin. Şimdi bu kişiye siz nasıl güveneceksiniz? Hangi konuda güveneceksiniz? Hiçbir şey konuda güvenemezsiniz. Yani böyle çok insan var yani. Bir insan üzerinden anlatıyorum ben size. Siz o kadar bilgilendirdiğiniz halde gidip sırf menfaati için, küçük menfaati için, çıkarı için kaç kuruş alacaksa artık Yani iki seyahat yap. Yapma seyahat ne olur? İşte yapmıyoruz biz, ne var? Git bir adada yaşa, ne var yani? Mecbur musun? O kadar mı şey göbeğinden bağlısın seyahate? He? Midenle o kadar mı? Aç kal. Bir süre aç kal. Ne olur? Bak o kadar ölüm orucu tutan vardı. Solcusu, şey işte, sağcısı, bilmem nesi, hapishanelerde ölüm orucu tutan insanlar vardı. Ne var? Sen de tut oruç. Diren, bir şey diren ya. Diren. Diren diyelim ki en azından direndi diyelim ya. Direndi diyelim yani. Gittin teslim oldun, ihanet ettin. Ya bir kişi üzerinden anlatıyorum. Sizin çevrenizde de vardır böyleleri. Ne oldu? Hani okumuş yazmıştın. Bazı bazı tipler var. Hani öğretmendiniz. Öğretiyordunuz çocuklara. Gittiniz kuzu kuzu oldunuz. Aşı oldunuz. İhanet ettiniz. Sizin yetiştirdiğiniz öğrencilere ben nasıl güveneceğim? Mesela. Hı? Doktorları zaten boş ver.